Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber efendim e, Propnight'a gelen yeni güncellemeye bakıyoruz. Çok sevgili Sudem yanımda, Govner'ım yanımda, ben Deniz buradayım, yine açık olan var. Karşı takımda Miner var, Örel'in Bilal Hakkımız var. Aşağı tarafta Twitch chat'inin bol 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 selamları var. Eğer ki bu tarz ilginç küçük farklı büyük yapımlardaki onları seviyorsanız efendim lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bir de aşağıda Twitch'e bana bir selam çakmayı unutmayın. Allah mahvoldum ben. Ben mahvoldum gibi seziyorum.
Burası çok büyük ya. Kesin bulamayacağız.
Yok abi. Bok abi.
Tamamı yoktur. Sadece spor salonudur.
Abi bok ya. Üf.
Tamamıymış galiba.
Abi.
Yo. Üst kat yok.
Bir de burada. Masanın altında
Geldim.
Orada yoktur.
şişe.
Orada yoktur. Orada yoktur.
Enes'i dipçikliye dipçikliye dövdüm.
Biri burada.
Ya oğlum bırakın beni, gidin başkasını bulun ya.
Yok olmaz.
Enes'im, Enes'im.
Burada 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 burada. Önünde olsa.
Ah.
Oğlum ben aim tutamıyorum.
Hepsi beni kalıyor. Saçmalık olabilir mi?
Şafak operasyonu.
Dayanamadım, koptum. Abi gülmekten bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Dondular.
Ya yemin ediyorum dokuz.
Ya yeter.
<laughs> Nina'yı dipçikleyerek öldürdüm.
Aa!
Gördü seni, kaç.
Uy.
Niye böyle büyük bir şey oldu? Küçük bir şey ol, küçük bir şey ol, küçük bir şey ol.
Arkadaşlar! Olamıyorum, olamıyorum.
Bir de sana inanamıyorum.
Efendim?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bana öyle bir uzun uzun baktı ki dedim herhalde benlik bir şey var.
Arif zıpla.
Tamam.
Tamam.
Çok iyi. Oo çok kritik. <laughs> Bakalım bulabilecekler mi?
Çok kritik.
Çık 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 çık. Oraya git.
Kanka çok kritik.
Oo.
Lale.
Lale.
Efendim.
Dolabın üstüne çıksana bir.
Efendim.
Lale.
Efendim. <laughs>
Sıcak soğuk oynayalım mı?
Burada olduğunu o kadar eminim ki.
Nerede arıyorlar seni?
Çöpün arkasında mı o?
Müzik çaldı bir yerde.
Evet, çöpün arkasında gidiyor.
Gerizekalı niye çıktın fark etmeyecekti seni.
Abla fark ettiler.
Yok ya, çöpün orada belli oluyordu.
Yap kardeşim yap.
Ay ben öldüm.
Yap şovunu. Yap. Uy, uy, uy. <laughs> Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor?
Dönüştür, dönüştür onları.
yirmi saniyemiz var bak. yirmi saniye dayanacaksın.
Bak bak köpke oldu, nasıl kaçıyor bak köpke oldu.
Bak bak.
Hadi lan Sude.
Koş.
Ne oldu lan o?
Koş koş.
Yapma yap lan şovunu Sude. Arka baba bak şuna bak.
<laughs> Sude hadi.
Olamıyorum.
Kal sekiz saniye.
Sana küçük kapanlar da yanında kaç.
Oo mami. dört üç dönüştür dönüştür dönüştür.
Aman Allah'ım hadi üç, iki, bir, sıfır.
Skill bas skill bas.
Helal be.
Tamamdır.
Oo beyler.
Helal lan sana Arif.
Helal lan sana Arif. Evet. Arkadaşlar ben niye Nina'nın tipe bakmakla ben bu oyunu nasıl oynayacağım bilemiyorum. <laughs>
Harika bir konu. Ben bu üstün aynısını bulmaya çalıştım, başaramadım.
Miyiz ayrı ayrı?
Bu nedir ya? Bu nedir hocam ya?
Beyefendi merhaba.
Ay öyle bir şey yaptım ki.
Ne yaptın ki?
Dip çıkan tuşla hatırlıyor.
Geliyorum yanına.
Hazal bir gelip baksana bana.
Yanına geliyorum yanına.
Ha.
Yaklaşmayayım.
Yaklaşma yaklaşma.
Şimdi onlar düşünsün. Biri yukarıda zıplıyor şimdiden haberiniz olsun.
La!
Aa! Buldum. Direkt buldum Hakkı'yı.
Öldü öldü. Arkadaşlar nasıl sprey atılıyor ya? Sprey yok mu?
Ben o kadar güzel bir şeye dönüştüm ki.
Öldü.
<laughs> Arif nasıldı ama?
Sen misin beni
İyi. Nasıl yaptın onu ya?
Aa Lale'ye bak.
<chuckles> Hakkı çok iyi değil miyim?
Çok iyi.
Aa! Bunu da buldu. Bunu da kaçıyor. Kaçıyor.
Nerede o?
Biri ötüyor arkamda bu arada, haberiniz olsun bunu vurduktan sonra. Aa bu da şey. Şişe gidiyor. Lan Mehmet gibi yemin ediyorum. O ne orada, bok mu ya?
Tamam. Hazal da gitti.
Hmm.
Arkadaşlar biraz sakin oynayın. Bu ne ya?
Üst kat var mı yok mu ya burada?
Daha bir buçuk dakikamız var.
Tamam.
Bak gene ötüyor.
Müzik sesi duyan.
Dik geliyor bir yerden.
Dur. Aa, arkadaşlar. Aa nasıl ya, bu değil mi? E bu işte.
Ah!
Şunu vursanıza zıplaya zıplaya bu. <laughs> Salak. Öyle bir şey yaptım ki ya.
Gitti.
Allah da belanı.
Aynen Bilal.
<laughs>
Hadi son kişi.
Son müzik nerede çalıyor?
Kim kaldı? Lale.
Ben şu an köşede geziyorum.
Burada bir yerde.
Lale ne olmuş ya?
Burada çaldı. Burada çalıyor.
Ha, oradadır o zaman. Geliyorum.
Beş, beş canım var. <chuckles> Beş canım var.
Benim de yedi.
Benim elli üç görürseniz bana iletebilirsiniz. Nerede dediniz?
Bu burada çaldı abla, buralarda.
Buralarda.
Buralarda mı? Tek tek deneyelim evet.
Bize kazandır ya. Bulamazlar seni.
Ben niye duymuyorum?
Kaç oradan Lale. Kaç oradan. Kaç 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 kaç. Git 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 git.
Kaçıyorum ya.
Kaç.
Bilal dur gelme beni.
Lan nerede ki?
Yok, bunlar fake atıyorlar şimdi.
İşte burada gördünüz, buldunuz.
Aha.
Canı bile yok.
Yakaladım.
Aa, çıkamadım. Ve biri çıktı, çıkamadım. Ben bir bottum.
<laughs>
Ben bir boktum. Sonra kalktım. <laughs> Hazır mıyız?
Evet, hadi bakalım.
Hadi!
Arka yedik galiba.
Hadi üç sıfır! Arkadaşlar oyun başlıyor.
Burada biri vardı.
Bana da müzik sesi geliyor şu an.
Ben de duydum buralarda ama.
Oraya yaptık gibi oldu ama sanki.
Bir tanesi burada.
Allah. Ben ölüyorum. Oyalarım bunları.
Zıpla. Zıpla. Öteki. Oradan zıpla. Oy.
Bunun canı çok az.
Yukarı. üç. bir.
Hoppa.
Hakkı.
Biri arkamda miyavlıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Bendim.
<laughs>
<laughs> Sus sus.
Hazır mısınız arkadaşlar? Kore eşliğinde
Bu domuzcuklar ne oluyor?
Ben öldüm.
bir sıkıntı değil artık.
Domuzcukları aldığında Ninem şey yapabiliyorsun. Bunları domuzcuğa bir belli başlı oyuncaklara çevirebiliyorsun.
Burada müzik çalıyor. Burada bir yerde. Burada burada kitap olmuş. Kaçıyor kaçıyor. Bak önünde.
Abla sen oradan istesen çıkabilecek.
Ya kaç tane var Allah'ını seversen.
Bu ne bu?
Sır var. <chuckles> Allah kahretsin.
Domuzcuk olmaları ne kadar
Neyse oyaladım.
yirmi saniye ya bitti.
sürüyor?
beş saniye falan tutuyormuş abla, öğrenmiş oldum.
Hmm.
Bilal tribünler nasıl?
<laughs>
Vur vur Bilal, yapabilirsin hadi.
Bilal, Bilal
Ya süre.
Ya nereye girmiş ya?
gözünün önünde nasıl vuruyorsun?
Girmiyor ki mermi. Mermi girmiyor oraya. Sağ tıkla vurmam gerekiyormuş.
Kis diye gel, hoş geldin. <laughs>
İşte bunlar Valorant oynuyor, görüyorsunuz.
Abi.
İnanılmaz, oraya sıkıştım resmen ve kazandık yani, şaka gibi.
Oh yeah.
Ya bir şey diyeyim mi? dört kill almışım. Takımda Hazal'ın bir kill'i var ya. Onun dışında yok.
Bir şey diyeceğim. Ben çoğunun canını azalttım azalttım bıraktım
Exactly.
Ha, evet.
bir kere, kabul etmiyorum.
elli bir hasar vurmuşsun lan.
Şşş, bakmayın o tarafa.
<laughs> Daha ne yapsın?
<laughs>
Daha ne kadar hasar verebilir ki?
Kardeşim hayatta kalma süreme var iki dakika. Seninki elli saniye.
Ulan e...
Direkt bulmuş.
Aa!
A, düştüm.
Ayıp denen bir şey var. Lobiden atma problemi gelmiş burada. İnşallah düzeltirler bunu.
Umarım.
Bilal uyuyor.
Asıl Bilal.
Bilal.
Bilal. Bilal.
Oğlum buradayım ben.
Horror diye ses geldi de.
Alo. Yo. Müptezel misin? Telefonla oynuyorum. Sizinle.
Ha.
Hani evde havlıyordun?
Nasıl ya?
Şimdi şöyle havlarsam.
Ben verdim
Eee?
Evet.
hazırımı.
Bak uyudu. O arada uyudu.
<chuckles>
Eh.
<laughs>
Bakacağım Meryem, bakacağım. Oyun bitsin.
Ya abimden dayak yemek istemiyorum ya.
Hazır verebiliriz.
Buyurun. Hazırlar verildi mi?
Verildi efendim.
Ben de verdim efendim.
Basmayan var mı? Evet şimdi verdi. Bak bir şey kimdi o?
Abla benim karakterle senin karakteri ship'ledim ben ya.
Ben.
Ben de şipledim vallahi, dayanamadım.
Geldim şimdi.
Kudurdum. Evet. Koş benim.
Ya yine mi katil? Yine
Koş Hakkı.
Koş!
mi katil? Oğlum ben yine mi?
Mamen.
Heh.
Hakkı ile biz aynı okuldanmışız.
Allah kahretmesin aşkım.
Azal biz de seninle aynı ok.
Gördün mü Hakkı?
Yeah.
Gel.
Oğlum ben içeride kaldım. Azal yürü git.
Biraz senin okuduğun ben mektebin.
Hah. Ya solid.
Geliyorum şimdi.
Bir şey diyeyim mi Azal bak. Biri burada saklanıyor bak.
Burada Enes.
Müzik geldi, duydun mu Bilal?
Baba.
Bıktım. Wee!
Prenses.
Wee! Abi hemen öldüm.
Hoppa.
Hemen prenses mi?
<laughs>
Oo çok
O beni
O o nasıl bir gülüş ya?
kritik.
prenses deli sanıyor.
Bir dakika.
Yine burada takılalım bir daha müzik yapacak.
Böyle evil bir gülüş yok.
<laughs>
Sen bir kırıldın sanki prenses kelimesine.
Müzik duydum Bilal.
Cahil Ertem de duruyor hala.
Enes buralarda var.
Aa, burada burada. Aa. Bunun arkasında.
Aa, buldum.
Ay, ama bu çok kritik.
Ama öyle olmaz. Brrr. Allah kahretsin.
İşte böyle yakalarlar.
Canı çok az Bilal.
Uy. <laughs> Bak.
Klasik müzik verin.
Allah!
Dondu ya.
Bilal'in de.
Ya öf.
Oha Lale.
Yat lan aşağı.
Sessiz olalım. Şimdi buluruz onu.
Ay hadi Minerva be. Ay bu kötü oldu.
Aa duydum. Burada bir yerlerde.
Ben böyle bir bal görmedim vallahi, helal olsun Lale. <laughs>
Bunlar nerede geziniyor ya?
Ablış. <chuckles>
Kaçtılar.
Burada burada buldum.
Ya Azal!
Oyunum bug'a girdi, hareket edemedim.
Bize bunu nasıl yaparsın?
Yok,
Azal bize bunu nasıl
Hoppa.
hareket edemedim bir an.
yaparsın Azal?
Yemin ediyorum var ya. Takım Dream Team, Dream, Dream.
Dream, dream,
Dream.
Drin, drin, drin.
dream, dream, dream.
Dream, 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 Dream.
Duolingo mu kullanıyorsun Bilal?
Abi dur.
Neyi?
Duolingo mu kullanıyorsun şu sıralar? Ne yapıyorsun?
Cinet Mahallesi.
Falan.
Türkçesini
<chuckles>
Oha ben ne olmuşum?
söylemen lazım.
O bug'a giriyor sonra.
Hadi bakalım. Arkadaşlar nerede doğduğumuzu biliyoruz.
Ne, neyini kullanıyormuşum?
Önce oraya gidiyoruz. Tamam, hazır mıyız?
Boş ver boş ver Bilal.
Duolingo. Boş ver, boş ver.
Koş.
Güzel bir şey demek istedi galiba.
Evet evet, lingo lingo şişeler. Bir şey diyeceğim. Şu sepetin içinde biri var abla.
Buradaydı da. Hmm, burada burada evet
Sepetin içinde.
Yapma!
biliyorum. Onu direkt gördüm.
Yapma! Wa! Wa! Wa!
Oğlum ölmüyor.
Wa! Şi! Şi!
<laughs> Aptal.
Ay gider. Aa! Olduğu
Dipçik at.
Canım gitti canım.
yerde nasıl duruyor bak.
Ya üf, dur şunu alayım.
Nerede?
Sık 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 sık.
Ne yapıyorsun Enes? Oğlum ölümsüz mü lan bu?
Tamam ya tamam. Vallahi gelecek tamam. Allah Allah.
Heh ya, oh be.
<laughs>
Ha, gelin.
Ne güzel sıktınız ya. O.
Bu tarafta. Bu tarafta.
Burada bir yerde evet.
Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Abla.
<laughs> Dur dur dur.
<laughs> Gel. Sen gel bakayım buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Aaa. Çok kritik.
Nereye gidiyor?
Bak canım gidiyor.
Oo kardeşim.
Canım gidiyor bak.
<laughs>
Bak. Bir şey diyeyim mi?
Cahil Ertan dur.
Canım gidiyor. Böyle anlaşamayız.
<laughs>
Öldü.
Biraz herkes bir noktada
O tarafta bir kişi
Bombayı alalım.
beklesin.
daha vardı galiba.
Evet evet.
Burası da çok büyükmüş ya.
Arif.
Evet.
Sence Bilal bir nesne olmak istese hangi nesne olurdu?
<laughs> Burada burada gidiyor, gelin.
Lan bırak.
Bilal bir heykel olabilirdi.
Ölme
Burada bu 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 ha.
Ne heykel olurdu mesela?
Heykel değilim kardeşim.
Şövalye heykeli.
Şövalye heykeli üf var ya. Peki dönüş, dönüşmedi mi şimdi şövalye?
Ee, benim mermim bitmiş lan. Şövalye mi?
Jo- şövalye.
Nerede o?
Söyleyeyim mi?
Tamam, çılgın oldu.
Arkadaşlar canım aşırı az kaldı benim.
Dur abla, ben bunu yumruklaya yumruklaya. Gel buraya.
Oy! Burada burada.
Mehmet'ten bir şeyler öğrendik.
Son burada. Son burada. Sonuncu burada bir yerde. Bir daha bekliyorum. Birazdan bir daha müzik çalacak çünkü.
Tamam, bu da öldü. Bu da öldü.
Aa burada burada burada.
Bilal iyi zaman kazandırdım.
Burada. Aa! Beni de öldürdü burada. Kade olarak kaçıyor. Kade olarak kaçıyor. Kade burada burada. Arkamda arkamda. Solid.
Nerede? Burada. Burada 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 burada.
Solid kör müsün?
Hop.
Oğlum zıpla zıpla. Ulan ne kadar
Basit.
Oo.
Aa,
kötüsün ya Bilal.
Basit.
Ağzına,
Basit.
Ya
ağzına el bombası.
Basitsin. <laughs> Bilal
Bilal.
ne kadar kötüsün Bilal.
basitsin. Basitsin ve ucuzsun kardeşim benim.
Yuh artık, böyle de doğmazsın çiğdem.
ya ah be.
Bu nedir?
Yanımdaki sen misin Çiğdem?
Evet, maalesef bu ne ya?
Çiğdem üçüncü Dünya Savaşı'na gidiyor.
<chuckles>
Bizim takım. Bunu başarabiliriz. Yine aynı taktik yine.
Yoksa yok abi dur bir dakika.
Yine aynı taktik.
Allah'ım! Ben de kader mi yoktur nedir? Arkadaşlar ben gene herhalde ilk yakalanan eleman olacağım. Ya!
Abla aynısını ben de denedim de olmadı biliyor musun? Uğraşma ona. <chuckles>
Ya abi bıktım lan. Nasıl ya? Nasıl dönüşmediniz? Böyle bir şey
Hi hi hi
Ben, ben
olamaz ya.
hi hi.
uzaktaydım.
<laughs> Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Ya nasıl ya?
Arkadaşlar ben yayında göstermiyorum. Bilal ghostluyor çünkü.
Ben yayına öyle bakamam.
Bilal
Ghostluyor ya. Evet öyle bir huyu var.
Oyunum bile donuyor. Yayına nasıl bakayım acaba?
Öyle bir <laughs> huyu var.
Şurada önünüzde önünüzde.
Ağam bırak beni gideyim ağam.
Beni
Ağam bırak beni gideyim.
<laughs> Ya Sude bu neyin çabası? Ha? Oğlum yuvarlak nesne olmayın bak. Daha kolay vuruyorlar yuvarlak nesneleri.
Ağam bırak beni gideyim. Ağam bırak beni gideyim.
<laughs> Oha abart.
Ağam bırak beni gideyim.
Abart. <laughs>
daha bilgisayarım donuyor ya.
Oo çok kötü. Bir dakika.
Çok kritik.
çok kritik.
Katil civcivim onuncu ayımız kutlu olsun. Sarah Bird Lover hoş geldin.
Ay.
Arkadaşlar kimseyi öldüremedik.
Hareket edeceksin.
Bir kişi kaldı.
Allah'ım gidin.
Ha. Onun canı çok az bu arada ya. Eğer son kalan kim bilmiyorum ama Arif de çok az.
A, yaklaştılar, yaklaştılar, dur.
O kaçtı.
Arif öldü.
Sus sus.
Bilal, nerenle oynuyorsun?
Öldü mü? Oğlum donuyor donuyor.
Görmediler, arkalarından kaç.
Ne oldu?
Harbi görmediler, geçti gitti yemin ediyorum.
Bilmiyorum. Profiller bile gözükmüyor.
Arkadaşlar Kızılşın hanginiz?
Geçti gitti lan.
Onda biraz salaklık seziyorum çünkü. <laughs>
<chuckles>
Bir dakika, Hazal mı Kızılşın? Hazal?
Boynuzları olan mı? Geyik şeyi.
Bilmem, o kadarını görmedim.
Benlerde müzik çalıyor da bu oyun diyor.
Müzik var burada.
Müzik genel olarak son bir de on saniye müziği.
Böyle değerli şeylere ne deniyordu ya?
Değerli şeyler.
Haklısın, evet.
Aa, al, altın şeyini söylüyor.
<chuckles>
Ya böyle ne denir? Hazine hazine.
<laughs> Öyle lan sana lale. <laughs>
Basitti.
<unintelligible>
<chuckles>
Çok kritikti bu sayı arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim.
Çok kritikti. <chuckles>
Kritikti ama başardık.
Çağatay ekleniyor mu şu an?
Evet, kapı açılınca gidiyoruz.
Evet, dur bakayım şuradan izleyeyim ben bir.
Shoulder peek atıyorum.
Hop. Hop!
Salak.
Ha, bir tanesi önümden geçti.
Salak çünkü.
Evet evet, burada bir biri var.
Çünkü o salak, o yüzden. Altına mı girdi o onun? Bunun altına girdi.
Burada burada.
Eee, ekmek olmuş. Ulan utanmıyor musun?
Hmm, ekmek mi olmuş? Lan nimet!
Nimetle şaka yapma.
Nimet bu nimet.
Oğlum nimetlik şaka mı olur lan? Çakal oğlu çakal Allah'ın ayları. <laughs> Yine geliyor. Hadi kızlar!
Bu odada biri var.
Öldürün! Öldürün onu!
Evet kızlar!
Geber!
Kızlar!
Hasan! <laughs> Öldürün!
Seni görmeyeceğimi mi sandın burada peki?
Ya,
<chuckles> Nereye gidiyorsun?
ya Nina.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Yanlışlıkla bana sıktın biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum. Nereye gidiyorsun?
İki tane ekmek koşuyor.
Gel, gel. Gel, gel, gel konuşacağız. Gel, gel lütfen, lütfen. Gel, gel Allah aşkına.
Ben biraz burada bekleyeyim.
Hmm.
Bir dur ya. Ya bir dur bak ama ama durmuyorsun.
Bak şimdi Nina. Amber Heard kadar Johnny Depp de hatalı, tamam mı?
<chuckles> Sen Amber Heard'ı mı savunuyordun sen ha? Gel bakayım buraya.
Hayır, ikisi de hatalı diyorum ben.
Arkadaşlar biri burada. Biri burada. Şu mu? Evet buymuş.
Hakkı bir gün yatağında bulursan
Burada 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 burada. Burada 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 bir aşağılık gördüm.
Zeytin yapmıştır, başkası yapmaz.
Şurada birini gö
Hiç kaçırmadı baba. Baba fenalık.
Hak
Şurada birini gördüm ben. Şurada birini gördüm.
Hakkı.
Ee, Sıkıldım kaçmaktan.
Burada bir kişi daha olabilir. Kritik çünkü buralar. Ben burada bir daha bir bekleyeyim.
Burada da müzik çalıyor.
El bombam elimde. Şuraya bir atıyorum. Hop yok. Hop bu. Hop.
Burada müzik çalmıyor. Kaç kişi kaldılar? Bir mi?
Bir bir.
Bir.
Kim kaldı?
Arkadaşlar herkes map'in bir yerine
Ben
Hazal.
dağılsın.
kaldım bir tek.
Map'in bir yerine dağılın.
Aa, burada burada burada.
Geldim!
Double jump var Hazal.
Çekilin! Sen öldün Hazal!
Havada iki kere zıplayabilirsin Hazal.
Kızlar koşun!
Tesla değil mi işte?
Aa.
De su deliğimi konuşturdum.
Kızlar. Kızlar.
Hmm. Gün açan çiçekler gibiyiz.
Öldürün onu. Yalan. Yalan.
Yalan.
Öyle saf ki sevgimiz.
Öyle saf.
Allah.
Yalan.
<laughs>
Allah! Bilal sen söylesene Bilal.
Çok kritik bir soru öyleydi kardeşim.
Bilal o kadar sustu ki ölüm suskunluğuna dönüştü yine bu.
Ya kardeşim yapamıyorum, başaramıyorum, başaramıyorum.
Neyi başaramıyorum Bilal?
Ya neden bu kadar kötüsün peki?
Kardeşim bence şunu konuşun bir.
Oğlum bir şey değil mi? Eski günlerim aklıma geldi ya.
Hazal hariç neden hepiniz bu kadar kötüydünüz?
Ya hep Bilal'in suçu ya.
Benim eski günlerim aklıma geldi abi. otuz F P S'te dona dona gidiyor. <laughs> Allah.
Çok sevgili YouTube size <laughs> buraya kadar gelmiş olmam. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala aboneyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. E, aynı zamanda yorumlarda da bizlere öpücüklerinizi, kalplerinizi gönderebilirsiniz. Çok çok öpüyorum sizleri. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere.
Sana kafa atın.
Bye bye.